Hocam bunlar çıkar mı? Genel tekrarlarımız devam ediyor. Şimdi sırada 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin yaşamış olduğu siyasi problemler var. Savaşlar var. Bunlarda Mustafa Kemal'in katkılarına da değineceğiz. Yani soru çıkan yerlerin üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikle Trablusgarp Savaşı ile başlıyoruz. Arkadaşlar, Trablusgarp İtalya tarafından işgal edildi. Sebeplerine bakacak olursak İtalya 1871 yılında siyasi birliğini çok geç tamamlayan bir devletti. Dolayısıyla sömürge rekabetinde de çok geride kaldı. Bu açığı kapatabilmek için de böyle sağa sola tabiri caizse saldırmaya başladı. Trablusgarp'ın da kendisine olan coğrafi yakınlığını ve yeraltı kaynakları bakımından zengin olduğunu varsayarsak İtalya için böyle biçilmez kaftan diye. Dolayısıyla İtalya baktı ki Osmanlı çok güçlü. Yani burayı işgal ederse Osmanlı'nın burada yapacağı herhangi bir şey yok. Geldi burayı işgal etti. Zaten daha öncesinde de buraya bir banka kurmuş. Yerli halkı borçlandırmış. Yani halkın da İtalyanlara çok fazla ses çıkaracak bir durumu yok. İtalya buraya bu şekilde sömürgeci emellerle gelmiş, işgali başlatmış. Yani bunun bir sömürgecilik savaşı olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı buraya ordu yollayamıyor, donanma yollayamıyor ama gönüllü subaylarını yollayabiliyor. Mustafa Kemal ve Enver Paşa gibi gönüllü subaylar Trablusgarp'a gelecekler ve burada yerli halkı örgütleyip İtalyanları atmaya çalışacaklar. Enver Paşa buraya Kuyumcu Hamdi kılığında geliyor. Kuyumcu Hamdi kılığında geliyor ve Bingazi'de yerel halkı örgütlemeye çalışıyor. Mustafa Kemal ise buraya gazeteci Şerif kılığıyla giriyor. Derne ve Tobruk'ta halkı örgütlemeye çalışıyor. Dolayısıyla gönüllü subaylarımız burada faaliyetlerine başlıyor. Ki Mustafa Kemal'in zaten daha önce buradaki yerli halkla bir teması var. Şam 5. Ordu'da görev yaparken oradaki aşiretlerle de temas kurmuştu. Yani Mustafa Kemal'in halkı örgütlemesi çok uzun sürmüyor. Burada gayri nizami harp, savaş tekniği yani kullanılacak. Gayri nizami harp nedir? Bildiğiniz gerilla savaşıdır. Yani vurkaç taktiğidir. Mustafa Kemal burada milis güçlerle, yani yerel kuvvetlerle İtalyanlara vurkaç taktiği uygulayarak onları buradan atmaya çalışacak. Yani bayağı da etkili olan bir savaş taktiğidir bu gayri nizami harp. Milis güç de dediğimiz nedir? Bir kere daha yazacak olursak yerel kuvvetlerdir. Yani bölge halkından oluşturulmuş ordudur. İtalya baktı ki Burada gayri nizami harp tekniğiyle savaşan ordulara karşı bir şey yapamıyor. Başka yollara girmeye başladı. Rodos'u işgal etti. 12 adayı işgal etti. Yani buralara asker çıkardı. Çanakkale Boğazı'nı bombalamaya başladı. Osmanlı'yı zor durumda koyabilmek için. Daha sonra savaşa girmeden önce de zaten bir takım devletlerle İtalya anlaşmıştı. Rusya'da Panslavizmin etkisiyle Balkan Savaşları'nı başlattı. Yani Osmanlı'yı iyice köşeye sıkıştırdılar. Osmanlı buradaki birliklerini mecburen Balkanlara çekmek zorunda kaldı. Balkanlara çektiği birlikler de Trablusgarp'tan oraya gidince Osmanlı burayı İtalyanlara bırakmak durumunda kaldı. Yani askeri olarak başarımız var fakat iki cephede savaşacak gücümüz yok. Balkanlar daha önemli görüldüğü için Trablusgarp Uşi Anlaşması'yla İtalyanlara terk edildi. Arkadaşlar Uşi Anlaşması şu şekilde yazılıyor. Yani ÖSYM bazen Ouchi şeklinde de karşınıza çıkarabiliyor. Bildiğiniz Uşi Anlaşması'dır yani, ona çok dikkat edin. Trablusgarp Uşi Anlaşması'yla İtalyanlara bırakılıyor. Trablusgarp İtalya'ya bırakıldı. Rodos 12 ada yine İtalya'ya bırakıldı. Fakat Rodos ve 12 ada geçici olarak bırakıldı arkadaşlar. Yani Osmanlı dedi ki burayı Yunanistan işgal edeceğine geçici olarak İtalyanlara bırakalım, daha sonra onlardan alırız gibi bir mantık yürüttü. Fakat daha sonra geçici olan işgal kalıcı hale geldi. Rodos'u ve 12 adayı da bu şekilde kaybetmiş olduk. Daha sonra Osmanlı'nın başına Balkanlarda bir çorap ördüler. Ama öncelikle oraya geçmeden önce bir Trablusgarp Savaşı ile ilgili birkaç tane detaya daha değineyim arkadaşlar. İlk uçağın bu savaşta kullanıldığı söyleniyor. Yani ilk uçak burada denendi. İlk savaş uçakları daha doğrusu burada denendi. Onu söyleyelim. Trablusgarp Mustafa Kemal'in emperyalizme karşı vermiş olduğu ilk savaştır. Onu da yazalım. Emperyalizme karşı ilk savaş. Daha önce çıktığı için de söylüyorum. Trablusgarp Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Onu da buraya yazmak gerekiyor. Sömürgeciliğe karşı ilk savaşı ve aynı zamanda ilk askeri başarısıdır Trablusgarp. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta binbaşı olmuştur. Onu da unutmayalım. Birinci Balkan Savaşı ile devam edelim.
Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıran devletler Yunanistan, Bulgaristan, Karadağ ve Sırbistan arkadaşlar. Bunlar birleştiler ve Osmanlı'ya karşı cephe aldılar. Savaş Karadağ'ın saldırısıyla başladı. Peki amaç ne? Amaç bu devletler Osmanlı'dan toprak koparıp Osmanlı'yı iyice Balkanlardan atmak istiyorlar. Yani o yüzyıllardır sürdürdükleri politika için şimdi şans buldular. Savaşın sebeplerine baktığımız zaman savaşın sebepleri Panslavizm, yani Rusların Balkanlardaki Slavları isyan ettirip Osmanlı'ya karşı kışkırtma amacı, Fransız ihtilalinin ortaya çıkarmış olduğu milliyetçilik akımı, ulusların hak talebi, devlet kurma istekleri. Yine Balkanlarda bu iyice etkili oldu, bu Panslavizm ve milliyetçilik. Dolayısıyla kilise yasasının da etkisiyle, yani bunlar kilise yasasına tepki gösterdiler. Osmanlı'nın gerekli hakları kendilerine vermediğini düşünerek bu sebeplerle Birinci Balkan Savaşı başladı. Birinci Balkan Savaşı Osmanlı için çok fazla cepheyi ve dağınıklığı ifade ediyor arkadaşlar. Çünkü Osmanlı'nın çok cephede zaten savaşacak gücü yok. Bunun üstüne bir de ordular dağınık savaşıyor. Peki bu dağınıklığın sebebi ne? Çünkü ordu siyasete bulaşmış. Yani ordu içerisinde hürriyet ve itilaf, ittihat ve terakki çatışması var. Yani şöyle de yazalım. Hürriyet ve itilaf ile İttihat ve Terakki arasında ciddi çatışmalar var. Birinin verdiği emri diğeri almıyor, diğerinin verdiği emri diğeri almıyor. Ordu içerisinde böyle bir karışıklık olunca da savaşı kaybetmek kaçınılmaz oluyor. Tabii Birinci Balkan Savaşı'nda ciddi bir ikmal yetersizliği de var. İkmal ve lojistik yetersizliği var, onu söyleyelim. Yani erzak ve mühimmat yok. Bunların ikmalinde de, yani cepheye taşınmasında da ciddi sıkıntılar var. Bunlar da savaşın kaybedilmesinde bir etkendir. Bu şekilde bu savaş kaybediliyor. Peki savaşın kaybından kim sorumlu tutuluyor? O dönemlerde iktidarda bulunan Hürriyet ve İtilaf sorumlu tutuluyor. İttihat ve Terakki tarafından bunlara, bu gruba bir hükümet darbesi gerçekleştiriliyor. Baba Ali baskınıyla birlikte Osmanlı'da devletin başına Mahmut Şevket Paşa hükümeti geçiyor. Mahmut Şevket Paşa hareket ordusunun lideriydi hatırlayacak olursanız. Şimdi Baba Ali baskınıyla bir hükümet darbesiyle Hürriyet ve İtilaf indiriliyor. İttihat ve Terakki ülkede tekrardan etkili oluyor. Balkan Savaşları sonucunda neler kaybettik? Ege adalarını kaybettik.
Doğu Trakya'yı kaybettik. Batı Trakya'yı kaybettik. Makedonya'yı kaybettik. Selanik'i kaybettik ve Arnavutluğu kaybettik. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan milleti oldu. Arkadaşlar Arnavutluğun nüfusunun %90'ına yakını da Müslümandır. Yani Arnavutluğun kaybı bizim için daha acı oldu aslına bakarsanız. Diğer yerlere göre daha acı oldu. Osmanlı bu çoğunluğu Müslüman olan yeri kaybetmiş oldu. Yani son Balkan milleti Osmanlı'dan ayrıldı. Arnavutluk önemli ve Birinci Balkan Savaşı'ndan dolayı kaybedilen yerler önemli. Yani bunu savaşın sonuçları diye nitelendirebiliriz. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Londra Antlaşması imzalandı ve Osmanlı Devleti Midye ve Enes hattının batısındaki bütün toprakları kaybetti. Yani buraya hangi topraklar da dahil? Edirne ve Kırklareli dahil arkadaşlar. Edirne ve Kırklareli dahil Osmanlı Trakya'nın ötesindeki tüm topraklarını kaybetti. Yani şunu Türkiye haritası olarak düşünecek olursak şu Trakya olsa şuradan itibaren bir çizgi çekebilirsiniz. Yani böyle Edirne ve Kırklareli'nin de kaybedildiği bir toprak parçasının orasından böyle bir çizgi çekiliyor ve deniyor ki Midye ve Enes hattının batısındaki toprakları Osmanlı kaybetti. Dolayısıyla Balkan Savaşları'nda Osmanlı'nın böyle bir kaybı oldu. Daha sonra 2. Balkan Savaşı yaşandı arkadaşlar. 2. Balkan Savaşı bu sefer Osmanlı'ya karşı değil, toprak paylaşımı meselesi yüzünden Bulgaristan'a karşı yapıldı. Taraflar yine Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve bu sefer aralarına Romanya'yı da alıyorlar. Romanya şeyde yoktu, Birinci Balkan Savaşı'nda yoktu. O yüzden Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda olan Romanya'dır. Niye? Çünkü artık iş Romanya sınırlarını da ilgilendiriyor. Yani Romanya sınırına kadar dayandı bu devletler ve en çok toprağı Bulgaristan aldı. Şimdi bunlar birleşiyorlar ve Bulgaristan'a saldırıyorlar. Osmanlı Devleti de bundan faydalanıyor ve Edirne ile Kırklareli'yi geri alıyor arkadaşlar. Edirne'yi alan Enver Paşa olduğu için kendisine Edirne Fatihi unvanı veriliyor. Bu savaşta Rauf Orbay da çok ciddi bir kahramanlık gösteriyor. Rauf Orbay tek bir gemi ile, yani Hamidiye kruvazör gemisi ile Yunan donanmasına kök söktürüyor akşama kadar. Yani tek gemiyi yenemiyorlar. Mükemmel bir direniş gösteriyor Rauf Orbay tek gemiyle. Bundan dolayı Hamidiye kahramanı olarak ilan ediliyor. Hamidiye kruvazör gemisiyle yapmış olduğu başarılarından ötürü. Daha sonra diğer bir kahramanımız 2. Balkan Savaşı sırasında Kuşçubaşı Eşref arkadaşlar.
Kuşçubaşı Eşref Bey ne yapıyor? Batı Trakya'yı ele geçiriyor ve burada Türk tarihinin ilk cumhuriyetini kuruyor arkadaşlar. Türk tarihinin ilk ve en kısa ömürlü cumhuriyeti Garbi Trakya Cumhuriyeti, yani Batı Trakya Cumhuriyeti oluyor. İlk ve en kısa ömürlü cumhuriyet diyorum. O da Kuşçubaşı Eşref tarafından kuruluyor. Bu belki size sorulabilir, yani dikkat etmek lazım. Dolayısıyla 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı en azından Edirne'yi ve Kırklareli'yi kurtarmış oluyor. Ve bu savaşta Osmanlı ordusundaki yetersizlikleri fark ediyor. Almanya'dan destek alıyor. Yani Osmanlı'nın ordu reformlarında, ordu ıslahatlarında Almanya yer almaya başlıyor. Almanya ile Osmanlı yakınlaşması bu dönemde gerçekleşiyor. Yani İttihat ve Terakki iyice Almanya'ya yaklaşmaya başlıyor. Savaşın sonunda imzalanan anlaşmalar var arkadaşlar. Bükreş Anlaşması Balkan milletleri ile Bulgaristan arasında olan bir anlaşma oluyor. Buradan Bulgaristan'dan bazı toprakları alıyorlar, yani kendi aralarında paylaşımı gerçekleştiriyorlar. Burada Osmanlı yok. Bunlar kendi arasında bir toprak paylaşımı gerçekleştiriyor. İstanbul Anlaşması'nı Osmanlı Bulgaristan'la yapıyor. Meriç Nehri iki ülke arasında sınır olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda Osmanlı Edirne'yi ve Kırklareli'yi bu anlaşma ile kurtarmış oluyor. Atina Anlaşması'nı da Osmanlı Yunanistan'la yapıyor. Selanik Atina Anlaşması ile Yunanistan'a veriyor. Yani Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı ciddi bir toprak kaybı yaşıyor. Balkan Savaşları Osmanlıcılık fikir akımının da çökmesine sebep oluyor. Çünkü azınlık isyanları burada Osmanlıcılığın uygulanamaz bir düşünce sistemi olduğunu iyice ortaya koymuş oluyor arkadaşlar. Balkan Savaşları da bu şekildeydi. Şimdi sırada Birinci Dünya Savaşı var. Bir sonraki videomuzda Birinci Dünya Savaşı'yla başlayalım. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.